Konya'da alacak verecek meselesinden anlaşmazlık yaşadığı kişinin peşine düşen saldırgan onun bir masaj salonuna girdiğini görünce silahına davrandı. İşletme önündeki müşterilere aldırış etmeksizin mekana kurşun yağdırdı.
Silahını çıkardı, masaj salonuna kurşun yağdırdı. Müşteriler canını zor kurtardı.
Kardeşim burada, kız kardeşim. Ee, eniştem burada.
Konya'da bu silahlı saldırgan iddiaya göre alacak verecek meselesinden anlaşmazlık yaşadığı kişinin peşine düştü.
Bizden seans alan birisi değil. Herhangi bir hizmet verdiğimiz birisi değil.
Masaj salonuna girdiğini görünce o da arabadan silahla indi.
Hasmını fark ediyor.
Salonun önü kalabalıktı ama o aldırış etmedi, peş peşe tetiğe bastı.
Biz canımızın derdine düşüyoruz.
Herkes korku içinde kaçışırken o geldiği arabaya binerek bölgeden uzaklaştı. O korku dolu anlarda bir kişi yaralandı. Yaralı hastaneye kaldırılırken saldırgan da polis merkezine giderek teslim oldu.
Karakoluna gidiyor, kendisi teslim oluyor. Ve söylüyor, ben alacak verecek mevzusundan dolayı
İş yeri sahibi ise lince uğradığını söyleyip böyle isyan etti.
konunun bizle bir alakası olsa tamam kapatalım. İş yerimizin vizyonunu ve totemini sarstılar.